Haydi hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni istiyor, çatla patla kaynana. Oh oh öldü ya, ne güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
Havada uçan arı, kanatları sapsarı. Yeni bir moda çıkmış bir erkeğe dört karı. Oy oy mal karı, kafanı gözünü kırmalı. Anama bir daha laf etme, babamın evine yollarım. Buyurun.
Karyolam uyanıyor, kaynanam duramıyor. Çok konuşma kaynana, efendim uyanıyor. Oh oh öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
Sabah ezanı okur hoca, işe gider bak koca. Çocuk evde ağlıyor, göz büyütür koca koca. Oy oy mal karı, kafanı gözünü kırmalı. Anama bir daha laf etme, babamın evine yollarım. Oy oy mal karı, kafanı gözünü kırmalı. Anama bir daha laf etme, babamın evine yollalı.
Haydi hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni istiyor, çatla patla kaynana. Oh oh öldü ya, ne güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
Havada uçan arı, kanatları sapsarı. Yeni bir moda çıkmış bir erkeğe dört karı. Oy oy mal karı, kafanı gözünü kırmalı. Anama bir daha laf etme, babamın evine yollarım. Buyurun.
Karyolam uyanıyor, kaynanam duramıyor. Çok konuşma kaynana, efendim uyanıyor. Oh oh öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.